Belediye Başkanımız İsmail Bey'in yanındayız. Başkanım, eee, yaz sezonu pek sonuna da gelmedik de tam ortasındayız.
Buyurun. Evet.
Belediyenin çalışmaları bayağı yoğun bir şekilde sürüyor. Neler söyleyeceksiniz?
E Şimdi e, zaten sezon başında gerekli çalışmalarımızı yaptık. E, sekiz mavi bayraklı plajımız vardı. on mavi bayrağı çıkardık bunu. E, umarım halkımız da memnundur bundan. E, bu ayın otuzunda e, Akarca sahilinde sökülen bir bayrağımız vardı. Oranın e, deniz suyu temizliği konusunda yaptığımız incelemeler, yapılan araştırmalarda şu anda e, çok temiz sonuçlar geliyor. Onun için ayın otuzunda mavi bayraklı plajımıza yeniden mavi bayrak e, asma törenini gerçekleştireceğiz. Büyükşehir Belediye Başkanımız da büyük bir ihtimalle katılacak. Bugün bizlerle beraber olacak. Orada birçok etkinlikler yapacağız. Sezon e, tabii e, şeyin etkisi çok büyük. Ekonomik krizin etkisi çok büyük. E, eski sezonlar yok. Yani e, daha önce mesela Sığacık'ta e, geceleri adım atacak yer bulamazken şu anda insanlar yani rahatlıkla sandalye boş yer bulabiliyor ve oturabiliyor, çayını kahvesini içebiliyor. Eski yoğunluklar yok. Ekonomik kriz insanları çok etkiledi ve artık insanlar restoranlar ve kafeler dışında kendileri bir yere gidip oturma ihtiyacı duyuyor. Kendileri yanlarında getirdikleri işte çaylarla, kahveleriyle, e, işte içecekleriyle gelip oturabiliyorlar. Ama dediğim gibi e, yani e, ekonomik krizden dolayı insanlarda bir sıkıntı var.
Başkanım, bu e, sezonda çok şükür orman yangını olmadı. Belediyenin büyük tedbirler aldığını görüyoruz. Neler söyleyeceksiniz bu konuda?
Yani şimdi şöyle bir şey, e, geçen gün Beylerköy'ünde çıkan bir yangın var.
Ot yangını.
E, yok, hayır, e, zeytin ağaçları ve bir ormanlık alan yandı ama çok küçük miktarda yanan bir alandı. Küçük miktarda hemen çabuk e, müdahale edildi. E, havadan ve karadan. Sağ olsun hem orman ekiplerimiz hem Büyükşehir Belediyesi'nin ekipleri hem Seferihisar Belediyesi'nin çalışanları ve ekipleri hep beraber oradaydık ve çabuk bir şekilde söndürüldü. Tam oradan çıkarken onun arkasından Doğan Bey'de bir yangın çıktığını duyduk. E, iki bin dokuzda yangın çıkıp e, iki bin onda ağaçlandırılan mevkide çıkan bir yangın. on iki yaşındaki ağaçlar maalesef orada da yandı. Orada bir e, bekçi evi yandı, dört tane araç yandı. E, yazlıkların arasında bu olan bir yerdi. Fakat denize yakın olması ve uçakların hala da havada olması ve helikopterlerin havada olması e, yangının çabuk söndürülmesine sebep oldu. Yani e, Allah'a çok şükür ki bu yıl öyle çok büyük büyük afatlı yangınlar yaşamadık.
E, çok şükür umarım e, bu seneyi böyle geçirirsek bunlar e, nazar boncuğu olarak kalsın. E, İnşallah e, daha büyük afetler yaşamayız.
İnşallah. Başkan, çevre temizliği konusunda Seferihisarlılardan beklentileriniz nelerdir?
Ya olmaz mı? Ee, şimdi biz belediye olarak üstümüze düşen görevi her türlü yapmaya çalışıyoruz. Eksik olduğumuz yer vardır, fazla olduğumuz yer vardır. O tartışılır ama üstümüze düşen görevi ekiplerle yapmaya çalışıyoruz. Ama yani insanların bu konuda daha duyarlı olması gerekiyor. Mesela piknik alanlarına biz e, gidiyoruz. E, cumartesi gününden sonra, pazar gününden sonra kamyon kamyon e, çöp topluyoruz.
Çöp top.
E, lütfen biraz daha duyarlı olalım. Yediğinizi, içtiğinizi, bıraktığınız atıkları toplayıp bir poşete en azından belli yerde biriktirip, yani biz belediye olarak gene toplamaya razıyız ama etrafa uçmasın. Yani insanların bu konuda daha duyarlı olmaları gerekiyor. Biliyorsunuz ki orman yangınlarının birçok, yani en büyük sebeplerinden bir tanesi cam atıklarından.
Evet.
Yani kesinlikle cam kırıklarını, kesinlikle kesinlikle şişe bırakmayın ormanda veya piknik yaptığınız yerlerde. Allah korusun bunlardan dolayı çıkan büyük yangınlar var. Yani daha duyarlı olmalarını istiyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz.